Gemide çalışarak Mercedes alıyorum. 54. gün konteyner lashing günü ekstra 500 dolar. Bu yaptığınız konteyner sayısı başına değişiyor bu arada. Konteyner gemilerinde lashing'den ekstra dolarlar kazanabilirsiniz. Tabi MSC'de bu fazla olmuyor. Şundan dolayı MSC genelde gemiler büyük olduğu için limanda liman işçilerine yaptırıyor bunu. Bazen biz yapıyoruz. Gördüğünüz gibi çok zor bir iş yani lashing atmak. Çubuklar 2 metre uzunluğunda ve 20 kilogram arkadaşlar. Neyse, onun dışında seyirdeyken orospu evladı korsanlar yanımızdan geçti. Amına koyayım. Zor kurtulduk gene. Gözcülük yapıyordum işte gördüğünüz gibi. Neyse, aşçıya dedim ne yapıyorsun, seni bir videoya çekeceğim. Aşçı çek dedi beni, çok iyiyim dedi. Ben dedim zaten fazla iyisin, seni çok seviyorum dedim. Amına kodumun aşçısı. Çektim aşçıya, güzel bir video yaptık aşçıyla. Ekmek yaptı bugün. Zaten full ekmek yiyoruz, yoksa aç kalacağız amına koyayım. Başka bir sik yaradığı yok. Neyse, gün biter, ne yapalım, bugün de ekmek peynir yedik. Aşçı amına.